Sevgili canlar merhabalar. Değerli canlar, bir sağlık reçetesini bugünkü sağlıklı yaşam konumuzda sizlerle paylaşalım. Sütle e, kaynatılmış sarımsak içerseniz bronşiti e, temizler ve bronşiti yok eder. Elmayı kabuklarıyla beraber yerseniz yüzü ve cildi güzelleştirir. Kuyruk yağını romatizma, bel ve boyun ağrıları için kullanabilirsiniz. Değerli canlar, kemik erimeniz varsa kemik erimesine karşı kuyruk yağını aç karnına yiyebilirsiniz. Aynı zamanda kudret narı e, içerseniz kudret narı hastalıklara karşı bağışıklığı güçlendirir ve aynı zamanda cildinize sürerseniz hastalıklı olan yerlere, mesela sürdüğünüz zaman sedefe ve cilt kaşıntılarını yok edici etkiye ve özelliğe sahiptir. Değerli canlar, videoyu yararlı bulduysanız paylaşarak ihtiyacı olan insanlara ulaşmasına vesile olun. Beğenide bulunmayı unutmayın. Hoşça kalın.